Merhaba Oyun Delisi takipçileri. Bugün arkadaşlar yanımda Ömer var. Rozetmen kanalından biliyorsunuz. Çok iyi bir Clash Royale oyuncusu. Şimdi dedi senin kartlarınla ben dört bine rahat çıkarım dedi.
Dedim ya <laughs> dedi.
<laughs> Arkadaşlar bilmiyorsanız eğer e, Rozetmen kanalına videonun açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Çok güzel videoları var. Tavsiye ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi senin için ben özel şeyler hazırladım. Onları aç istersen baştan.
Valla bunlar gördüğümde bayağı şaşırdım çünkü efsane sandık desen sandık yani çok iyi toplamışsın ya <laughs> yani video için.
Ya tamamen yol sırasında bayağı da uzun yolum. Bir Anadolu'ya gezmeye çıktım.
Yani.
Yol sırasında kuzenin yanında arabada oynarken denk gelenler. Hiçbirini de açmadım, özellikle duruyor.
Aynen.
Sıradan aç istersen. Hangisi en basiti?
Sence sence ne çıkar bu efsanevi sandıktan? Yani biliyorsun illa bir tane e- efsanevi kart çıkıyor.
Kullanmıyorum ki.
Zaten kullanmıyoruz biliyoruz.
<laughs> Kullanmıyorum da sen açınca sevineceğim ama onu biliyorum.
<laughs>
<laughs>
Bence kesin madenci gelir çünkü ben madenci her şeyden madenci çıkıyor bana ya.
Hızlı hızlı aç.
<laughs> Hızlı hızlı.
Aynen, bunlar basit zaten.
Zaten bunlar ucuz sandıklar.
Evet. En ucuz zaten e, ücretsize göre daha kötü galiba şey.
En kötüsü benim bildiğim gümüş sandık.
Gümüş. Ücretsiz daha iyi.
Sonra aynen.
Çok saçma mantıkla bakınca.
Öyle.
Bunlardan çıktı. Şimdi sıradan altınımız var.
Altın. Destansı sandık. İnşallah kullandığın kartlardan bir tanesi gelir. Ne vardı?
Yok zaten onlar da yükselmelerine bayağı var.
Destansı. Oo bayağı varmış ama ona ya.
Bana bir tek şey var. Goblin lazım şu an o kadar. Goblin de zaten.
<laughs> Mızraklı Goblin.
<laughs>
<laughs> Son testacı. <laughs>
<laughs> Benden başka kullanan kalmamış onları.
Aynen öyle.
<laughs> Golem.
Golem geldi dört tane.
İyi iyi iyi.
on üç tane falan geldi oğlum. Bayağı, bayağı gelmiş ya. İyi.
İyi. Haydi bakalım kim çıkıyor.
Efsane abi, var mı tahminin?
Bende bir buz büyücüsü yok. Bir de şey yok.
Bakalım.
O kraliçe miydi ok atan uzaktan?
Aynen.
Kraliçe yok. Şey de yok zaten o yeni kart. Bu arada sende vardı galiba.
Mezarlığın da yokmuş.
Ha, mezarlık yok. Mezarlık çok iyi kart da ben yine kullanmayacağım ama <laughs> ama çok iyi kart ve çok savunulması çok zor bir kart.
<laughs> Kesin. Çok zor ya. Şey bir de var ya, kesin var olan bir kartın gelir ha, ben sana diyeyim.
Hadi bakalım. Aa yoktu.
Cehennem ejderi de yokmuş.
Cehennem ejderi yoktu.
<laughs>
Ben bunu bir tanıyorum da <laughs> bilmiyorum da.
Bir yerlerden biliyoruz ama.
Dur bir dakika sevineyim.
<laughs> Evet.
Oo, efsanevi kart çıktı. <laughs> Böyle bir coşmak lazım. Ben sevinmiyorum, çok kızıyorlar ya.
Böyle şey bir
Efsanevi kart çıktı abi, nasıl sevinmiyorsun diye.
böyle şey falan yapıyorlar ya böyle e, YouTuber'ların tepkisi falan diye. <laughs> Hiç sevinmiyor tam yani şurada.
<laughs> Ben sevinmiyorum, kullanmayacağım için benim için ne bileyim.
<laughs>
İstersen benim kartlarla bir savaş.
Tamam savaşalım dört virgül üç. Abi bu da seviye on iki olmak üzere ya.
Ucunda ya bir kere daha istesem olacak da şansa işte şey.
<laughs> Az kalmış.
Aynen. Haydi bakalım.
Valla ben minyon sürücünü sevmiyorum. <laughs> Başarılı olacak mı acaba? Ba bilmiyorum yani.
Minyon sözü de benim en sevdiğim kartlardan biridir ya. Tesla'yı da unuttun herhalde, nasıl bir şey.
Son test acı evet. Abi ne yapıyor bu adam? <laughs>
Direkt girdi.
Tesla.
Ben olsam mesela burada iskelet sürüsünü salardım direkt.
E, şey ama o e, yoldaki var ya, e, tam önden patlayınca hepsi ölüyor.
Patlayınca ama hepsini yok, yok ölmüyor bende. Seviyesi yüksek olduğu için herhalde şey yenilenir sağlıkları.
Hop ölme. Aa, bir tanesi öldü.
Ölmese süperdi yalnız ha.
<laughs> Çarpma attı.
Aa, çarpma. Çarpma herkeste var.
Heh.
O biraz klasik kart oldu.
Çarpmayı atmasına biraz sevindim aslında. Çünkü bunu rahat rahat kullanabilirim. <laughs>
<laughs> Ha, çarpma onu yok ediyor mesela, onu biliyorum.
Aynen. Şunu da abi bir salıyorsun.
A- Ama iskelet sürüsüne karşı şeye söyle şunu. Eee, elit barbarlığın dayanıksız olması benim çok sinirimi bozuyor ya.
Oo. Şuna bak, şuna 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 görüyor musun? <laughs> Ke- Kemirdiler kuleyi.
<laughs>
<laughs>
Vay.
Vay süper ya.
Bir, bir kule gitti.
Temiz.
Peki sen kuleleri direkt yıkıyor musun? Mesela atıyorum ucunda kaldı bırakıyorsun herhalde.
Nasıl?
Kral kulesi dokunmasın diye. Vay.
Adam bayağı sert geldi abi. <laughs> Bir de onlara öfke bastı. <laughs> Ya bir şey olmadı ya.
Yok yok bir şey olmadı.
Nasıl şeydi?
Sana basit rakip, rakip çıktı ha. <laughs> Bana olsa çıkmaz falan böyle bir de şey yapayım.
<laughs>
İyi oynuyorsun ya.
Neyi e, yıkıyor musun? Oo, Tesla varmış karşıda.
<laughs> Bir de onlar Tesla'cı.
<laughs>
<laughs> Da onun sekiz galiba bizden düşük. Şimdi yıkmazsın herhalde tekini. Kral kulesi zarar vermesin diye. Nasıl olsa yıkıldı diye.
Ya şu an sakinim biraz. Sakin takılıyorum şu an.
Arkadan gene hayatta yollamam. <laughs>
Abi ne gönderirsin bak. Şu an bekliyorum bak. Şu an rakip şu an bekliyor bize.
E, şey atarsa öbür tarafa diyorsun.
Patlama.
Yok o onu indirdi. Sen ikinci kuleye uğraşmıyor musun işte onu diyorum.
Şöyle bir. Şu an işte zorlayacağım abi.
E, peki sana bir daha daha soru sorayım.
Oo, tam çıkardığında çıkar.
Usta bilen olarak zamanda çıkardı da ge- geç kaldı ya.
Oh oh oh.
Vurdu süper. E, Bir kupa fark etmiyor zaten ikinciyi yıksan da. Sadece şu an e, sandık şey olduğu için
Evet. Vurmasana kuleye. <laughs> Diğer tarafa vuruyor.
klan sandığı olduğu için lazım oluyor. Ben klan sandığı olduğunda var ya yenilecek olsam bile bir tane yıkmaya çalışıyorum.
Mutlaka ya.
Klanım için.
Her şey klan için abi.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hadi artık gidin kuleye. <laughs>
Klanlarda da en büyük şeyler kavgalar bilmiyorum senin klanda da var mı? Abi o hiç şey yapmıyor savaşmadan bedavaya sandık alıyorlar falan diye.
Sandık kazma.
<laughs> Sa- Hatırlamıyorum.
Bu kaç vuruyordu?
Ben düşün o kadar at gitsin ya bitti zaten.
beş yüz kırk bir iyi iyi. Şöyle bir gelsin tam ortaya doğru. Kandırdım diye. <laughs>
beş yüz kırk? Ha bitti süper. Gayet güzel.
İlk maç başarılı.
Hadi yenilene kadar. Kupamı arttır biraz.
Yenilene kadar.
<laughs> Diyorlar ya başkası başkasını oynatıyorsun falan.
Gümüş sandık.
Al, ak, oynatmıyorum. Ben oynuyorum şu an.
<laughs> Asla böyle bir şey yok.
<laughs> Sonra seninle de savaşalım ya.
Olur. Sonraki maç.
Bir tek şey istiyorum. Ateş ruhu koymuyorsun.
Yo, ben zaten onu sevmiyorum ya.
Tamam. Süper. Ateş ruhu. Ok var mı sende?
Yok.
Ha, çar- çarpma vardır ama.
<laughs> Tabii canım ya. Çarpma.
Öğreneyim de. Benim bak benim benim kartlarım belli.
Olmazsa olmaz abi.
Öğreneyim de. <laughs> Ama sabit kullandığım bir kart yok senin.
Doğru.
Şey yapıyorsun.
Ölme.
Aldı vallahi. O güzel işte ya. Bu oyun için bence lazım olan o. Sü- Sürekli de yeni kart geliyor ya.
Şunları nasıl duracağım bilmiyorum. Durun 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 durun. Abi durun artık.
Vurdu
<laughs> Durun artık.
Vurdular.
Gittiler kuleye.
Kuleye çok vuruyorlar ya. E indirilmesi lazım mı sence bunlar? İndirildi galiba biraz.
Zaten yaptılar birazcık. Bu yapılmış hali yani.
Birazcık yapılmış.
Sen düşün yani. <laughs>
<laughs> Senin çünkü öyle bir tane videon vardı, gördüm ben.
Yani.
İndirsinler artık dedik falan diye.
<laughs>
<laughs>
Abi çok kötüydü ama yani. Sen sağdan birinci falan gönderiyorsun. Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Adam köprüden bir bırakıyor.
Aynen.
Tertemiz.
Domuz binicisinden fazla vuruyorlar ya iki kişi. Çok rahat.
Bak şimdi seyret seyret.
Yakaladı.
Aa, çakala bak.
Olsun, yine vuracak. Ötekisi geç geldi.
<laughs> De diğeri geliyor.
Ha, diğeri geliyor, indiremez onu. O bayağı vuracak.
O bayağı vuracak. <laughs> Yapacak bir şey yok. Lan dur.
Ben yukarıdan salla bence ya. Aa şey, domuz binicisi.
Zaten oraya... Aa, fail.
Niye gelmedi? Ha, ses aldım.
Fail abi.
Ya öğreneceksin Ömer ya. <laughs> Ben de buradan şey...
<laughs> Zamanla öğreneceğim diye. <laughs>
<laughs> Bu kartlarla oynamak kolay değil. O yüzden zaten ben zoru seçtim. Şimdi onlar iki tane vursa tamam ya. Bence öbür kuleye dadan.
Belki dondurabilirim.
Dondurma, bırak bırak atacak o. O bırakır onu. Goblinleri, mızraklı goblinlerin şöyle güzel bir tarafı var.
Kimse sallamıyor değil mi?
Nasıl olsa zarar <laughs> veremiyor diye kimse sallamıyor. <laughs> Bak işine yaradı burada olması.
Şöyle bir şey yapayım mı abi?
Ortaya koyacak bir şey var mıydı onun?
Gel.
Aa!
Rakip maçtan ayrıldı.
Çabuk! <laughs>
<laughs> Hücum.
Yolla yolla. Ha geldi.
Bir daha geldi. Abi çok geç artık. Çok üzgünüm.
<laughs>
<laughs> Oo, barbar varmış normal barbar.
Fark etmez, yıktık biz zaten. Yalnız bayağı şanslısın ha.
<laughs>
<laughs> Kral kulesine yürüyor. <laughs> Aa.
Lan durun artık, durun artık, durun artık, durun artık, durun artık.
Oo bayağı yalnız heyecanlı maç oldu ha.
Oo abi ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun lan, dur.
O da şeye giriyor.
Bak bak. Fark ettin mi merkezi lan, dur. Oho. Abi var ya, merkeze öyle bir düşürdü ki.
Bence sen de saldır. Bak bak ateş ediyor. Ateş ediyor. <laughs>
Çiv çiv çiv. <laughs>
Yok onu yıkardın ya. Neyse yık da. Şeye yürüseydin keşke.
Abi.
Üçüncüye yürüseydin. O zaten tek tek.
Savunma abi. Abi çok zorlar benim adam. <laughs> Çok zorlar.
Alırsın Kral Kulesi'ni ya.
Korkuyorum şu an.
<laughs> Ha gir ya, boşver, bir şey olmaz. Ama sekiz yüz yirmi beş bırakmış. O yüzden.
Çok korkuyorum abi. <laughs> Böyle şey olmaz. Al, bir de ağlayalım.
Ro ro <laughs> roketi, roketi yolla.
<laughs> Rozetmen korkuyor.
<laughs> Keşke yıksaydı da, gerçi bin dört yüz var.
<laughs>
O şeye giderdi. Kral Kulesi'ne giderdi.
Yani. Gümüş.
Vallahi bayağı gidiyorsun ha.
<laughs>
<laughs>
Yani şimdi abi beraber mi maç yapıyoruz?
Bunu açalım. Gel beraber yapalım.
Birbirimize bakmıyoruz değil mi?
Bak ya benim benim taktik belli, her şey belli. Bir, o, o değil, arada Türk oyuncularla denk geliyorum. Her şeyi bildikleri için, gerçi kartları iyi ki değiştirme diye bir şey yok oyunda. <laughs> Değiştirme de olsa direkt yani alacaklar.
Evet şimdi.
Hmm. Bak çok zor bir taktikle geldim. Ha bak bunu yapma işte. Onu bas, onu engel...
Ya sana sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Par parmağım kaydı da. Dondurma! Hayır!
<laughs> Ben de sana, <laughs> sana bakarken laf söyleyeceğim diye dondurmayı unuttum. Bir anda. Son testacı gel. Aa bu ne?
Denet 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 diye al, <laughs> al abi şunu da.
Bu ne? Engelleyin şunu. Arka.
Vurun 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 vurun.
Tesla niye yetişmedi o okçuya ya? Ha şeyden dolayı kaydı. Sen onu da yapıyorsun galiba.
Niye?
İttirme. Böyle tam şeyde köprüdeyken arkadan bir şey sanıp ittiriyorlar.
Aynen.
Arka o çok iyi bir taktik de ben yapamıyorum o kadar. Özellikle elitler çok iyi itiyor galiba.
Ya barbarlar çok fena ya.
Elit barbarlar aynen. Son iticiler. Bak şimdi sana bir şey göndereyim.
Hmm, hmm, hmm.
Ya bildiğin için değişik bir şey yapayım istiyorum ama yok.
Sana bir şey söyleyeyim, şu an beni Wi-Fi'ye bağlattırmadın. <laughs> Benim internet çok yavaş. <laughs>
Şifreyi vermedim.
Bak kart düşmüyor. Kart, kart düşmüyor.
<laughs> Ama so- sormadın ama. <laughs>
<laughs> Soraydın söyle, söylerdin diyor.
Yani söylerdim mutlaka.
Bak.
Hakikaten sen Wi-Fi'ye niye bağlanmadın ya?
Bilmiyorum diye. <laughs>
İyi iyi böyle tamam. Şu an eş, eş- şu an eşitlendik.
Böyle daha iyi diyor.
<laughs> İnternetten.
Abi kart bırakıyorum, düşmüyor kart.
Dur, Jammer'ı nereye atmıştık biz ya? <laughs> Jammer attım özellikle çekmesin diye. Hop.
Şöyle <laughs> çeken bir yerlere geçeyim ben.
Rozetmen'i harcadım. Videonun başlığı.
<laughs> Kirimin dibine vuracağım.
<laughs> Yok ettim onu.
<laughs> Vallahi abi kart bak şu an biraz daha iyi çekiyor.
<laughs> Yukarı yukarı. <laughs> Rise rise. Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Şarjım da bitiyor. <laughs>
Oo süper süper. <laughs> Rakip maçtan ayrıldı. <laughs> Korkup kaçtı. Korkup kaçtı bir oyunda.
Korkma.
Bir oyunda öyle diyordu. Hangi oyunda hatırlamadım. Bunda ayrıldı diyor direkt.
Rakibin korkup kaçtı. Haydi haydi. Gitmeyin oraya, buraya gelin. Vur şunu atıcı.
Ha yanlış yere saldım ya. Aa!
<laughs> Son vuruşunu yaptı abi orada.
Aynen gider ayak salladı o taşı. Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Şimdi.
Koruyun be.
Evet. <laughs>
Aa do Aa dondurdu.
Hayır yine fail attım. Abi fark ettiysen şu an yeniyorum ha seni. Şaka maka.
Yeniyorsun.
altı, beş, dört, üç. Yendim abi. <laughs>
Aa!
Aa! Ya daldım ben muhabbete daldım, saniyeye bakmadım. <laughs> Yalnız başlığa yazacağım. Rozetmen'i bilerek ezdim bıraktım diye.
Az daha yeniyordum. <laughs>
<laughs> Arkadaş ne oldu ya? İkisi de yüz, şeyde kaldı. Güzel güzel, süper maçtı.
Güzel.
<laughs> Vallahi rahat rahat yeneceğim diye ya- <laughs> yaydım bıraktım. Sende dondurma varmış.
Aynen son, sakladım ben sonuna kadar.
Don, dondurma da aslında o kadar kullanılmıyor. Ben fazla görmüyorum yani.
Valla şu an e, mezarlıkla beraber çok kullanıyorlar.
Mezarlıkla birlikte. Aa doğru, iyi fikir.
Aynen.
Ben mezarlığa karşı koyuyorum da yıldırım beni bitiriyor ya. Yıldırım mı? Çarpma.
Yapalım yine maç.
Çarpma yıldırım. Hadi bir tane daha yapalım.
Gel gel.
Ama bu sefer yenersin. Wi-Fi'ye bağlayalım mı?
Bağlayalım.
<laughs> Hazır mıyız?
<laughs> Hazırız.
Sen şimdi kartları mı değiştirdin?
Aynen kartları desteği değiştirdim ben.
Anti manti yapmadın değil mi?
Tam anteni aldım.
E, şaka yapıyorsun.
Yok.
Ya Wi-Fi şifresini verdim az önce girsin diye. <laughs> Neyse dur biraz daha bekleyelim de o telefonun şarjı bitecek. yüzde dört şarjı var arkadaşlar.
Şarjı dört.
<laughs>
<laughs> Barbar kulübesi de. <laughs>
Barbar. Aa, barbarlı bir
Sen bu kartı biliyor musun abi? <laughs>
şey. Ne geldi yeni kartlar? Koç. Koç.
Başı.
Koçbaşı. Kullanıyor musun koçbaşını?
Aynen şu an var desene. Birazdan zaten göreceksin.
Aa çok güzel. Görmüş olurum.
<laughs>
Ben daha hiç koçbaşını görmedim ha, bilmiyorum.
Şimdi salacağım abi, sen dur. <laughs> Sen hiç merak etme.
<laughs>
Al abi geliyorlar. Al abi geliyor.
Koçbaşı kimseye vuruyor mu?
<laughs> Küt diye gidiyor.
Aha kırıldı. Kırdım.
Kırıldı.
Gitti koçbaşı.
Barbarlar e, durduruyor ya koç başına.
Hadi indirin onları be.
Şövalye bak, şu an şövalye gidiyor kule, baksana be. <laughs> Artist.
Oha. Bu genci de hiç sevmiyorum ha.
<laughs>
Nedense bir işe yaramıyormuş gibi de ama az önce patır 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 vurdu.
Çok canı var. Baksana bak. <laughs> Ne kadar vurdu kuleye.
Kılıcı da bıraktı oraya. Hadi senin şarj bitmiyor mu hala?
Yüzde üç.
<laughs> Güzel güzel.
<laughs>
Uzatayım ben maçı. Şimdi. Güzel.
Temizlerim orayı. İyi güzel.
Aynen. Şöyle bir şey koyalım. Çıkmasın içinden.
Olmadı bu hiç. Bu hiç hoş olmadı.
İçinden çıkmasın da son sağlıkları dibi kaldı.
Yürü yürü. <laughs> Koş oduncu koş. Koş oduncu.
Ya oduncu da çok güzel kart da.
Oduncu
Ee, elitlerin yerine kullanılmaz ama oduncu değil mi? Benim destede.
Yok.
Yani bak bunu bak şimdi dayanamadım attım mesela.
Çok şeylisin abi böyle. üç üç vurayım, beş beş vurayım.
Sabırsız oynuyorum. <laughs> Aynen. Hakikaten goblinleri sen de takmıyor yalnız.
<laughs>
<laughs> Mızraklı goblin. Ah ah.
Hop. Beni bağlamaz. <laughs> Ya tam zamanında düşürdüm ya.
Tam zamanında düşürdüm. Ben şey yollayacaktım. Bak mesela ee, Goblin e, şeyler neydi bunların adı? Sürüsü ne sürüsü? Söyleyemedim.
Geliyoruz abi. Abi geliyor.
E, mi, mi, minyon sürüsü.
Geliyor. Git lan.
Aa koşuyor mu? Aa içinden, aa içinden şey çıkıyor.
Şarjlanıyor o. Şarjlanıyor o. Şarjlanıyor o.
Minyon sürüsü elit az önce söyleyeceğim. Elitlere karşı bir şey yapamıyor.
Hop.
Direkt direkt dalıyorlar.
Koşun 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 koşun.
Koştum sana. Böyle uzağa salalım. Uzağa geri dönelim dönmedi.
Abi hala vuruyorsun ama böyle de hoş olmadı ya. <laughs> Yenildim şu an.
Yok ya, yenilmedim.
Git vur kuleye, vur kuleye bak küt diye Allah belanı vermesin.
Kaç vuruyor? Kaç vuruyor? Kaç vuruyor? Kaç vuruyor?
Abi çok az kalmıştı ya. <laughs> Şarjım bitti sanıyorum bunu.
<laughs> Kafamda yazmadı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şarjı bitti son anda. <laughs> Gayet güzeldi. Ama senin şeyin daha yüksekti ya. Ha doğru, değiştirmiştin hesabı değil mi?
Doğru.
Kaç kaç kupadasın şu anda? üç bin dokuz yüz on yedi, çok iyi ya.
Yani. Ya şey dört bin beş yüze falan rahat çıkıyorum da videoda <laughs> boyuna yenildiğim gözükmesin diye bazen kupa düşüyorum.
Dö-
<laughs>
<laughs> dört bin e, sonrası şey. E, ne oluyor ligi?
dört bin sonrası yok abi, zaten son bu kadar. Başka yok.
Ha yok, arena olarak demiyorum ya. dört bin üzerinde ne ligi oluyor?
Efsanevi kupalar veriyor sezon bittiğinde. Şu, şu şekilde yanda duruyor.
Ha. Vay arkadaş.
Hiçbir özelliği yok.
Hiçbir özelliği yok ama bence şey ya, karizma yani.
Hiç hiçbir özelliği yok. Şekil duruyor.
Şekil işte. Olay o zaten. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Çok güzeldi. Tebrikler.
<laughs> Sağ ol. Çok şahane yendin beni.
Ben videodan, videodan önce söyledim fazla zorlama diye.
<laughs>
<laughs> Sağ olsun.
Yenildim abi, daha ne olsun yani.
<laughs> Sağ olsun. İlkini aldın ama berabere sonuçta.
Yani.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca şu anda ekranda iki farklı yani videomu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca Rozetmen'in e, kanalının linkini de videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Özellikle Clash Royale tarafında gayet güzel taktikli videoları var. Ben eğlencesine oynuyorum ya.
Ben de öyle zevkli oynuyorum.
<laughs> Eğlencesine oynuyorsun da sen bilerek de oynuyorsun.
<laughs> Az çok.
Tebrik ederim o tarafta. Ee, farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşürüz. Takipte kalın. Böyle.
Öyle.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>